Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Allah kısmet ederse inşallah sizlerle birlikte acı badem yapacağız. Benim çocuklarım çok seviyor acı bademi. O yüzden yapmak istedim. Arkadaşlar iki buçuk su bardağı klasik bardakla, klasik su bardağı ile iki buçuk su bardağı badem unum var. Badem unu isterseniz robotta yağ çıkana kadar iyice çekmeniz lazım. Tamamen yağ çıkacak şekilde iki buçuk su bardağı un gibi olana kadar çekmeniz lazım. iki su bardağından bir parmak eksik toz şekerimiz var. Bunu da alalım. Bir parmak eksik. dört tane yumurta beyazımız var. Yumurta akı. dört tane. Bunu da ekleyelim. Evet, bütün malzemeler iç içe girecek tamamen. Hafif bir karıştıralım. Ocağımıza alalım. Yavaş yavaş pişirmeye başlayacağız. Arkadaşlar tamamen pişireceğiz. Yavaş ve kısık ateşte. İlk önce hafif açabilirsiniz ama daha sonra tamamen altı kısık olsun. Bu malzememiz iyice pişene kadar tamamen pişirmemiz lazım. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle kısık ateşte pişirmeniz lazım. Ateşinizin çok kısık olması lazım. En küçük ocağını aldım ben. En küçük ocağında pişiyor. Yavaş yavaş şekeri tamamen eriyip bitene kadar pişirmemiz şart. İsterseniz bunu fındık unuyla da yapabilirsiniz. Dediğim gibi fındık ununuz yoksa, badem ununuz yoksa rondodan çekebilirsiniz. Yani tamamen yağı çıkana kadar tamamen çekmeniz lazım. Yüksek ateşte olursa yumurtası hemen pişer ve hiç güzel bir sonuç alamazsınız. En kısık ateşte ağır ağır şekeri tamamen eriyene kadar pişirmeniz lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvam aldı. Bu şekilde kaşığınızın izi çıkıyorsa tamamdır. Şekeri eridiği zaman zaten tamamdır. İsterseniz şu şekilde de kontrol yapabiliriz. Evet, erimiş tamamen. Şimdi ocaktan alacağım. Evet, ocaktan aldık. Şimdi bir tatlı kaşığı limonumuzu ekliyoruz.
Bunu şimdi tamamen soğuyana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Tamamen soğuyunca yapma aşamasına geçeceğiz. Arkadaşlar ben biraz soğuttum. Çok fazla soğumasına gerek yok. Çok fazla soğumaması lazım. Ben kaşıkla bu şekilde bırakıyorum. Hepsini bu şekilde yapacağım. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye bırakıyorum. Ama sıkma torbasıyla da yapabilirsiniz. Çok fazla soğumadan yapın ama. Ilıkken yapmanız lazım. Hepsini bu şekilde yapıp bitirip şimdi fırına göndereceğim. Fırınımı bu arada önceden ısıttım. yüz elli derecede kısık. O şekilde pişireceğim ama bunu ocağa fırına aldığımız zaman kesinlikle fırının ağzını açmıyoruz. Pişene kadar kesinlikle fırının ağzını açma yapmayacağız. Evet, ben hepsini yaptım, bitirdim arkadaşlar. Şimdi bir kısmına şu şekilde badem bırakacağım üzerlerine. Ya biraz ben küçük yaptım. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. İsterseniz büyük yaparsınız, isterseniz küçük yaparsınız. Size kalmış bir şey. Bu şekilde yapacağız tamamen. Bitirip fırına yollayacağım. Evet arkadaşlar, acı bademlerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel çatlamışlar. Şimdi ilk sıcaklığı çıkmasını bekliyorum. Daha sonra bir spatula yardımıyla bu şekilde kaldıracağız. Gördüğünüz gibi bunu da kaldırmamız lazım. Şimdi bunu sıcakken yapıştırmamız lazım arkadaşlar. Soğuyunca yapışmaz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, harika bir acı badem oldu. Bu şekilde hepsini yapıştırıp yapmamız lazım. İlk sıcaklığı çıktığında hemen üst üste koyup yapıştırmamız gerekiyor. Çok da güzel çatlamışlar. Şeker de çok güzel bir parlaklık vermiş. Şimdi bunu tamamen hepsini çıkaralım arkadaşlar. Sırayla hepsini çıkarmaya devam edelim.
Arkadaşlar birkaç günde hani tüketemezseniz şayet bu şekilde streç filme sarıp bu şekilde bekletebilirsiniz. Bayatlama yapmaz kesinlikle. Çok güzel oldular yalnız. Yani dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık. Bakar mısınız? İçi çok güzel, yumuşacık oldu. Harika oldu. Biz bu tarifle yani tam on tane ikili bu şekilde on tane elde ettik. Denemek isteyen herkese afiyetler olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.